Hello Kenafir Crazy Girl, bebek gudubet değerli dostum. A Y T Biyoloji kampımızın dördüncü günündeyiz. Bu dersimde eşeysel bezler ve diğer hormonlarla ilgili örnek sorularımızı Zeduva A Y T Biyoloji soru bankamızdan çözeceğiz. Ardından da değerli hocam beşinci günümüze geçi geçi vereceğiz. Hazırsak ne yapalım? Sorularımızı çözmeye başlayalım hocam. Diyor ki insanda görevlerini yerine getiren hormonlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Uyku uyanıklık döngüsünü düzenleyen kimdi hocam? Epitalamus dediğimiz bölgede bulunan epifiz beziydi. Epifiz bezi üretmiş olduğu melatonin hormonuyla uyku uyanıklık döngüsünü ne yapabiliyor? Düzenleyebiliyor. O yüzden birinciye melatonin olacak şekilde işaretledim hocam. Kemik iliğini kan hücresi üretmesi için uyaran kimdi dersek hocam bu hormonumuzun ismi eritropoietin. Nerede üretiliyordu? Böbreklerde ve karaciğerlerde üretimi, karaciğerde üretimi gerçekleşen bir hormonumuz. Dolayısıyla ikinci hormonumuzu eritropoietin yazdım. T lenfositlerin olgunlaşması da etkili olan timüs bezinde üretilen hormonumuz timozin hormonu. Bu da hocam bizim üç nolu hormonumuz. Dolayısıyla hangisinde bu hormonlar beraber verilmiş? Doğru cevabımız B seçeneği oluverdi hocam. Gelelim iki nolu sorumuza. Aşağıda sağlıklı bir insanda X hormonunun etkisiyle gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Buna göre X ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Bakıyorum hocam, böbreklerde üretiliyor ve kırmızı kemik iliğini uyarmış, kemik dokuyu uyarmış, kırmızı kan hücresi üretilsin diyor hocam. Eritropoietin hormonudur. Bu ifademiz doğru hocam. Eritropoietin kelime anlamı olarak kırmızı ürettiren gibi bir anlama sahip olduğundan bahsetmiştik konu anlatım kısmında. Böbrek üstü bezinden salgılanan bir hormon değil, böbrek hücrelerinden üretilen bir hormondur. Böbrek üstü bezinin üretmiş olduğu hormonlar farklı. Kabuk ve öz kısımları vardı. Önceki soru çözümümüzde öğrenmiştik hocam. Hedef organı kemiktir. Yes of course. Kemik dokuyu uyaran bir hormondur eritropoietin hormonu. Dolayısıyla yanlış olanı sormuş. Cevabımız yalnız iki, yani A seçeneği olur. iki numaralı sorumuz hocam. Hemen hocam üç nolu sorumuza baktık. Endokrin bezler ve bir endokrin bezler birbirlerini etkileyerek kandaki hormon miktarını düzenlerler. Bir, bir endokrin bez başka bir endokrin bezi uyarıcı ya da e, durdurucu etki yapabiliyor. Buna göre insanda endokrin bezlerin birbirini uyarmasında durumlarına hangileri örnek olarak gösterilemez demiş. Bakalım hocam. Hipofiz bezi tiroid stimüle hormonla tiroid bezini uyarır. Tiroid bezimiz de ne yapar? Tiroksin üretir ve bu sayede hipofiz bezini daha fazla T S H üretmemesi için ne yapar? Uyarır. Yani T S H salgısını azaltır. Bu şekilde bir denetim mekanizması var hocam. Birinciye doğru dedim. Hipofiz bezi böbrek üstü bezinin kabuk kısmını A C T H hormonuyla, adrenokortikotropik hormonla uyarır. Bunun karşılığında böbrek üstü bezinin kabuk kısmından kortizol, aldosteron ve adrenal eşey hormonları üretilebilir. Bu da hocam hipofiz bezini negatif olarak uyarabilir. Dolayısıyla buna da doğru dedim. Üçüncüsüne bak. Hipofiz bezi paratiroid bezini parathormon üretmesi için L H hormonuyla ne yapmaz? Dürtmez. Hipofiz bezimiz L H etkisiyle testisleri ve yumurtalıkları uyarıyordu hatırladığın üzere. Paratiroid bezi kandaki kalsiyum miktarına bağlı olarak parathormon salgılıyor. Bu şekilde bir geri denetim, geri feedback mekanizması Olduğundan bahsedemiyoruz. Hangisi örnek gösterilemez diye sorulmuş. Cevabımız yalnız üç yani B seçeneği oluverdi hocam. dört nolu sorumuza baktık. Diyor ki insanlarda biyolojik saatin ritmini bozan olaylardan bazıları şunlar: uzun uçak yolculukları, gece vardiyalı çalışma, uykusuz kalınan yaşam tarzı ve geceleri aydınlıkta uyuma, ışıkları kapatılmama. Bu durumlarda biyolojik saatin tekrar düzene girmesi için hormon salgılayan yapı hangisidir diye soru bize sormuş. Bu işi yapan kimdir diye sorarsak epifiz bezi üretmiş olduğu melatonin hormonuyla ne yapıyor hocam? Biyolojik saatimizi düzene sokması için bu hormonu ne yapıyor? Üretiyor. Kim? Epifiz bezi hocam. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Timüs bezi, adrenal bez, eşeysel bez, hipofiz bezi şık olsun diye koyduğumuz ifadelerde hocam. beş nolu sorumuza baktık. Şemada tiroksin hormonu salgısının düzenlenme mekanizması gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soru bize sormuşum. Yaklaşıp baktığımız zaman şunu görüyorum. Hipotalamus hipofiz bezinin ön lobunu uyarmış. Hipofiz bezimizin ön lobundan iki nolu hormon üretilmiş. Tiroid bezini uyarmış. Tiroid bezi de üretmiş olduğu hormonla üç ve dört nolu etkiyle hipotalamus ve hipofiz bezimize cevap vermiş. Buna göre okuyalım. bir ve iki nolu bildirimler ilgili endokrin bezi hormon salgılaması için uyarı demiş. Doğru hocam. bir nolu bilgimiz e, hor, üretilen hormonumuz releasing faktörümüz, bildirim diye isim geldi bir an için. Bir nolu hormonumuz releasing faktör, salgılattırıcı faktör, salgılatı, salgılatıcı hormon diye adlandırdığımız e, hormonumuz. İki nolu hormonumuz kimdir dersek tiroid bezini uyaran tiroid stimüle hormonumuz hocam. Dolayısıyla birinciye evet dedim. İki diyor ki iki nolu bildirimi sağlayan A C T H'tır diyor. İki nolu bildirimi sağlayan A C T H değil T S H demesi gerekiyordu. Bu ifadem yanlış hocam. üçe baktım. üç ve dört nolu bildirimi sağlayan tiroksin hormonudur diyor. Baktığımız zaman hocam ne görüyoruz? üç nolu bildirimimizi ve dört nolu bildirimimizi sağlayan tiroid bezinde üretilen tiroksin hormonu olabilir. Metabolizma hızımızı ayarlayan bir hormondu. Doğruları sormuş. Cevabımız nedir dersek bir ve iki yani B seçeneği oluverdi. beş numaralı sorumuz hocam. altıya baktım. Dişilerde ovaryum, erkeklerde testisler eşeysel bez olarak adlandırıyoruz. Bu, buna göre bu hormonlardan hangileri eşeysel bez olan testis ve e, yumurtalıklardan, ovaryumlardan üretilen hormonlardır demiş. Östrojen ve progesteron yumurtalıklardan, ovaryumdan üretiliyorlar. Testosteron o da hocam testislerde üretiliyor. Diğer birincisi ve üçüncüsü ovaryumdan. Ama prolaktin hocam bu neydi kısaltması? P R L diye adlandırıyorduk. Diğer bir söylenişi L T H, hipofiz bezinin neresinden? Ön lobundan salgılanan bir hormon. Bu hormonumuz nereden hocam? Eşeysel bezlerden ne olmuyor? Salgılan, salgılanmayan bir hormon. Bize salgılananları istemiş. Cevabımız bir, üç, dört yani D seçeneği oldu. Altı numaralı soru hocam. Erkek bireyde ikinci eşeysel özelliklerin oluşmasında hangi hormon etkilidir? Erkeklik özelliklerini kazandıran kimdi hocam? T ile başlıyor. Testosteron hormonu. Bu hormon erkeklerde sakal bıyık çıkması, kas kütlesinin artması, sesin horoz gibi kalınlaşması gibi özellikleri ne yapıyor? Etkiliyor. Diğerleri hocam Bu istediğimiz özellikleri ne yapmayan, sağlamayan hormonlarımız. Bak bilince daha rahat yapıyorsun farkındaysan. Hocam sekiz numaralı sorumuza bakalım. İnsanda kortizol hormonunun salgısının düzenlenmesi gösterilmiş. Buna göre hangi ifade yanlıştır diye soru bize sormuş. K hipotalamustur ve stres durumunda uyarılır demiş. Doğru bir ifade. Stres durumunda hipotalamus ne yapıyor? Uyarılıyor ve bunun etkisiyle hipofiz bezini uyaracak. Bunun için de C R H diye bir hormon üretiyor hocam. L hipofiz bezinin ön lobudur ve bazı endokrin bezleri uyaran hormonları salgılar diyor. Hipofiz bezinin ön lobundan adrenokortikotropik hormonunun salgılandığını görebiliyorsun. B şıkkı bu yüzden doğru hocam. M adrenal kortekstir. Yani böbrek üstü bezinin kabuk kısmıdır. Bunu nereden anlıyorum? Kortizol salgılamasından anlıyorum. Kortizol böbrek üstü bezinin kabuk kısmında üretilen bir hormondur. A C T H etkisiyle bu hormonun miktarı artıyor hocam. Üçüncü ifademiz de doğru. Kortizol hormonu hipotalamusu ve hipofiz bezini hormon salgılaması için uyarıyor demiş. Bu ifademiz yanlış. Niye? Bu kortizol hormonu hocam hipotalamusu ve kimi? Hipofiz bezini aslında çalışmasını yavaşlatıyor. Negatif geri bildirimle ne diyor? Bu kadar hormon üretilmesine gerek yok. Ben artık üretildim. İstediğiniz şeyi yapmış olduk diyor. Negatif feedback dediğimiz olay gerçekleşiyor. C R H ve A C T H hedef organların hormon salgılamasını arttırıcı etki gösterir demiş. Bu ifademiz nedir dersek doğru olur. Hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Cevabımız D seçeneği oldu. sekiz numaralı sorumuz hocam. <clears throat> dokuz nolu sorumuza baktık. Diyor ki insan vücudunda hormon salgısının düzenlenmesiyle ilgili hangi ifade söylenemez diye sorulmuş. Okuyalım hocam, güzel bir soru bu arada, haberin olsun. Şöyle sarı renkli de kalemimle de işaretlemek istedim. Kandaki çeşitli maddelerin azalması bazı hormonların salgılanma miktarını arttırabilir. Kan şekerin düşerse glukagon hormonuyla kan şekerin yükseltilir. Bunun dışında başka ne olabilir diye sorarsak kandaki sodyum ve klor miktarının azalırsa aldosteron etkisiyle böbreklerden sodyum ve klor kana geri emilir. Bu şekilde hocam kandaki bazı maddelerin azalması, kalsiyumun azalması parathormonun artmasına sebep olabilir. Bunu söyleyebilirim. Kandaki çeşitli maddelerin artması bazı hormonların salgılama miktarını arttırabilir. Yani kan şekeri yükselirse nereden hocam? Pankreastan insülin üretilir. Bu da kan şekerinin düşmesine sebep olur. Bu ifademizi söyleyebilirim. Sinir sisteminin endokrin bezleri etkileme sonucunda bazı hormonların salgılama miktarı artar. Yani sinir sistemi etkisiyle böbrek üstü bezinin öz kısmından adrenalin ve noradrenalin hormonları ne yapılabiliyor? Üretilebiliyor. Bunu da söyleyebilirim. Kandaki bazı hormonların miktarındaki artış bazı hormonların salgılama miktarını ne yapabilir? Azaltabilir. Yeterince tiroksin üretildiği zaman tiroid bezinden hemen nereye uyarıyorsun? Hipofiz bezini ve hipotalamusu uyarıyorsun. Dolayısıyla T S H salgısı ne oluyor dersek azalıyor. Niçin? Çünkü yeterince tiroksin üretildiğine göre T S H salgısı ne olacak? Azalacak. Bu şekilde bir geri bildirim mekanizması var demiştik. Bu da doğru hocam. Çevresel uyarılar hiçbir hormonun salgılama miktarı üzerinde etkili değildir demiş. Söylüyorum hocam, dış etkenler, çevresel faktörler hormonların salgılanma miktarı üzerine etkilidir. Beslenmeye bağlı olarak kan şekerin yükseliyor, aç kalıyorsun, şekeri düşüyor. Yani çevresel uyarılar hormonların Salgılanma miktarı üzerine etkili değildir diyemezsin. Bunu söyleyemeyiz. Hangisi olur cevabımız? E seçeneği oldu kıymetli dostum. yirmi ikinci sayfamızdaki sorularımızda çözüvermiş olduk. Bu arada kitabım olarak bana destek olan kıymetli dostlarım, her sayfanın köşesinde şurada bir kare kod var. Bu kare kodları değerli hocam doğrudan YouTube'daki bu videonun soru çözümüne göndermek için koyduk. Bilginiz olsun. Yani kitabıma sahipsen, kendin çözerken takılıyorsan kare kodu okuttuğun zaman hemen doğrudan ne yapıyorsun? Bu soru çözümünün olduğu videoya geliyorsun. Çabucak da soru çözümünü izliyorsun. Bunu da bilmeyen arkadaşlarım için söylemek istedim kıymetli bebişlerim. Şimdi dizi, e, film önerisi, belgesel önerisinden bahsediyorduk. Önceki de soru çözümünde de belgesel önerisinden bahsettim. İşte kapağını da koymayı unutmuşum. Kusura bakmayın ama anladınız Explained'ı. Bu dersimde sana benim beğendiğim çok güzel bir film hocam. Prince of Persia, e, Zamanın Kumları diye geçiyor hocam. Şuraya da hemen afişini koyayım. Çok hoş bir film. Benim çok beğendiğim bir film. E, gerçekten senaryosu da çok hoş. E, hiç böyle izle, ilk izlediğim zaman ne güzel filmmiş, hiç böyle bir senaryo görmemiştim deyip şaşırdığım bir filmdi. Özellikle müzikleri olsun, atmosferi olsun. Yani sürekli şaşırtan bir film olduğu için tekrardan öneriyorum. Vakit olursa bu filmini izlemeni istiyorum. Hep belgesel belgesel nereye kadar? Arada film de izlemek lazım. Diyeceklerim bunlar. beşinci günümüzde soru çözümümüze devam edeceğiz. Kampımızın beşinci gününde duyu organlarından gözle ilgili soru çözümüne geçici vereceğiz kıymetli dostum. Diyeceklerim bunlar. Çav seter. Görüşürüz. Videoyu editleyeyim, göndereyim. Bay bay.